Merhaba arkadaşlar. Bugün size bu oyanın yapımını anlatacağım. Çiçeklerinin uç kısımları gördüğünüz gibi mekiğe benziyor ama mekik değil. Kolay mekik ya da yalancı mekik diyebiliriz aslında bu oya için. Tığ battıyı ikişer zincirle yaptım ben. Üst kısmını yaptım, daha sonra yeşil kısmını. En sonunda pembe kısmını yapıyorum. Sıralı bir oya. Hemen yeşil kısmı nasıl yaptığımı göstereyim. Videolarımı takip eden arkadaşlarım artık bunu biliyorlar zaten. Gene de ilk kez izleyen arkadaşlar için anlatmak istiyorum. Oyanın alt kısmını yaparken şu şekilde örümcekle başlayacağımız için şuradan başlanıyor. Örümcekle başlayacağımız için bir zincir çekiyoruz. Kullanırken gevşeme yapıyor çekmediğimizde arkadaşlar. Örümceğimizi yapıyoruz. Bir defa doladım. Tığ battıda 1, 2, 3 boşluk bırakıp dördüncüye giriyorum. Şu şekilde. Ve çift kat çift kat çekerek tamamlıyorum. Üstüne 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Aşağı doğru 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane sık iğne dolduruyorum. 7. sık iğnem şöyle tığ battının altından olacak arkadaşlar. Bunu bu şekilde yapıyorum. Tekrar göstermeyeceğim bunu. Pembe kısma geçmek istiyorum. Pembe kısmın yapılışı biraz değişik. Daha önceden bazı örümcek oyalarında göstermiştim ama bu şekilde ilk kez göstereceğim. Bu tarz olarak. Hemen göstermek istiyorum. Şimdi tepeciğime ipimi sık iğneyle sabitledim. Birinden diğerine geçerken arkadaşlar 6 tane zincir çekiyorum. Sık iğne ile tepeme sabitledim. Daha sonra burada üstüne bir zincir çekiyorum. Zinciri çektikten sonra çok küçük, yani yarım santim kadar bir örümcek yapıyorum. Bu kadar küçük. Sonra gene örümcekle aynı yuvaya bir defa sık iğne yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Aynı büyüklükte bir örümcek daha alıyorum. Tekrar yuvaya ucunu tutturuyorum aynı yere. Tekrar üstüne bir zincir çekiyorum. Aynı büyüklükte örümceğimi alıyorum. Aynı yere tekrar tutturuyorum. 5 tane yapacağım arkadaşlar. 3 oldu benimki. Üstüne bir zincir çekiyorum. Küçük bir örümcek alıyorum şöyle. Aynı yere tutturuyorum. Bir zincir çekiyorum. Sonuncu. Aynı yere tutturuyorum. Bu şekilde 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çekiyorum. Diğer tepenin ucuna sık iğnemi yapıp tutturuyorum. Çiçeğimi bir açayım burada arkadaşlar. Çiçeğimin ilk tığdan çıkmış hali şöyle. Çiçeğimizin yapraklarını açmamız gerekiyor şu hale getirmek için. Bunu yaparken arkadaşlar ya hep öndeki telleri çekin ya hep arkadaki telleri çekin. Şöyle örümceğimin bacaklarını çekerek, görünüyordur inşallah yakından.
Şöyle ikinciyi gerektiriyor sanki benimki, biraz sıkıştırdım galiba. Çiçeğim bu şekilde oluşuyor. Bir tane daha yapalım. İlk kullanımdan önce güzel bir ütülerseniz eğer arkadaşlar hiçbir sıkıntı yaşamadan kullanırsınız. Mekik gibi. Tekrar biraz büyük oldu bu örümcek, biraz küçültelim. Örümceğimi yapıyorum. Aynı yuvaya tutturuyorum. Bir zincir çekiyorum. Örümceğimi yapıyorum. Aynı yuvaya tutturuyorum. Bir zincir çekiyorum. Örümceğimi yapıyorum. Aynı yuvaya girip tutturuyorum. Bir zincir çekiyorum. Örümceğimi yapıyorum. Aynı yuvaya tutturuyorum. 4 oldu benimki. Bir zincir çekiyorum. Aynı yuvadan şöyle tutturuyorum arkadaşlar. Sonra üstüne 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir ve şu tepeden tutturdum. Şimdi böyleyken arkadaşlar şöyle göstereyim. Gene çekeceğiz. Dediğim gibi ya hep arkadakileri çekelim ya hep öndekileri çekelim. Yoksa biri sağa biri sola bakıyor. Güzel durmuyor. Hemen çekiyorum ben. 1. Ters mi çektik? Şöyle çekecektik. 1, 2, 3, 4, sonuncu 5. Oyamın çiçeği bu şekilde. Şöyle göstereyim. Instagram'da ütülenmiş halini de koyacağım arkadaşlar. Yakın plan çekimi. Anlatımı da burada. Eğer beğendiyseniz siz de benim gibi beğen butonuna basın. Eğer abone değilseniz de abone olun. Böylece her gün yayınladığım örneklerimi görürsünüz arkadaşlar. Denemek isteyen arkadaşlarıma kolay gelsin. Ellerinize sağlık diyorum.